Arkadaşlar S P K bildirisini okuyalım. Biraz geç kaldım. Katıl üyeleriyle yayınımız biraz uzadı. Selamlar, iyi akşamlar. Arkadaşlar hisselerden çok piyasanın yönüne bakmanız lazım. Bakın piyasanın yönü bozulursa hisselerinizin hepsi bozulur. Hiç acımazlar. Müslüm Kaymak hoş geldiniz. Katıl yayınında var mıydınız? Müslüm Bey görmedim ben. Hiç yazmadınız. Müslüm Bey. Bu S P K şeyini okudunuz mu arkadaşlar? Hemen hızlıca geçelim. Vaktimiz dar herhalde. Forere Adaları mı? O ne ya? Ya öyle takımların maçı izlenir mi? İzlemeyin arkadaşlar. Gözlerinize yazık. Ben İspanya, İngiltere, Almanya filan oynarsak izlerim yani. Forere nedir? İsmi de okunmuyor. For, Fareo Adaları. Bakın arkadaşlar, önce bu borsaya bir bakalım. Ondan sonra bir iş yaparken yapın. Bakın borsa trend aşağı kırıldı. Görüyor musunuz? Bakın trend aşağıda şu anda düşüş onayı yapıyor. Bakın. Hele üç bin iki yüz yetmişin altına gelirse bakın durmasını bilin, tamam mı? üç bin iki yüz yetmişin altına gelirse. Bir durun izleyin. Bunda anlaştık mı sevgili dostlar?
Burtun Cer. Burtun Bey, üye olmamışsınız çünkü üye olsaydınız ben sizi yeşil görürdüm burada. Bakın yeşil değilsiniz, görüyor musunuz? Katıla üye olsaydınız. Burası yeşil oluyor. Yani rumuzunuz yeşil oluyor. Bu Müslüm Bey gibi oluyorsunuz. Bakın böyle yeşil oluyorsunuz. Katıla üye olunca. Şöyle. Yeşil. Bir daha kontrol edin. Ödemeyi yapmamıştır belki YouTube. Almamıştır. Inveo onay bölgesinde. E tamam işte bu maçı izleyin. Danimarka Fransa maçı olur. Bunu izleyin. Erbos iyi. Megap iyi. İbrahim Tuncer Bey selamlar. Cem abi Tunceli selamlar. A K F G'nin neyini merak ediyorsun? Sevin. Batasın mı geldi? Aa güzelmiş, tamam. üç on birin üzerinde pozitif yazın arkadaşlar. Sevin'e de teşekkür edersiniz sonra. üç on birin üzeri A K F G'ye. üç on bir. Alarm kurmuşum şuraya. Ötmüş alarm. Başkent Gaz. Nerede o? Selam. Buğra Bey. Başkent Gaz. Başkent. Başkent Gaz. on beş elli dokuz. on beş elli dokuzun üzeri pozitif, altı stop. Şöyle. Bankalara bakalım hemen arkadaşlar. Hızlıca. Bakın. Garan on sekiz. Not alın. İş C T R yedi seksen sekiz. altı stop üstü devam. Akbank on bir kırk. altı stop üstü devam. İ C B T devam. Halk Bankası yedi elli altı stop üstü devam. Yapı Kredi altı altmış altı stop üstü devam. Vakıfbank stop olmuş. Albaraka bir altmış üç destek. T S K B öbürünü geç. Sorunuz var mı? Flap, Fatma Flap'ı soruyorsun mesela değil mi? Ben bunu paylaştıktan sonra üç x yaptı Fatma. dört x yaptı. Şimdi ben buna nasıl bakayım? Malt güzel Barış. Devam. Barış Demirel. Konka destekte. Dönmek üzere Hüseyin. Hektaş tavan oldu artık. Yavaş yavaş artık. Demek ki Malt devam. Bakın sorduğunuzu bir daha sormayın. Karıştırıyoruz. Sahol dirençte. Ayen çok yükselmedi mi? Daha nereye gidecek? G L Y H dört yirmi dokuzun altı stop G L Y H. dört yirmi dokuz. Yazın. Petkim yani gitti bunlar. Desteğe döndüler. İ S G S'ye onun altı stop. Volkan. Sen nereden bulaştın buna? M A K D K. M A K D K. M A K D K devam. üç seksen direnci var alarmı. Aşarsa devam. Pap, pap yapması lazım bunun. Çok bekledi. üç seksen M A K D K. Bunu takip edin. Bu benim listemde vardı ama çok yavaş diye uğraşmadım. Bize tavancı hisse lazım katıldakilere. Katıldakiler tavan almayınca rahatsız oluyorlar arkadaşlar. İlla tavan olmak istiyorlar. M A K D K üç seksen. Dardanel az destekte. Sasa, Indes, İbrahim Bey baktım ben ona dolar bazlı da. Onun üzerinde kalırsa devam. Netaş. Çok yoruldum arkadaşlar. yirmi dört otuz altının üzerine çıkmış. Pozitif artık. Kulp takıyor. A D M V yapıyor arkadaşlar. Bunu kaydedin bir yere. Bunlar devam et. Turkcell yirmi üçün altı stop Erdem. Üstü devam. Papil'de Adem Sim var. Tofaş dirençte. Kontur. Bunu geç Zuhal. Işık plastiğe bakalım. Işık tam ara bölgede Zuhal. Ya dört doksan altıda ya da beş, beş kırkı geçmezse gidemez. Ezberle bunu. beş kırk. Sasa Erol, Erol abi. Sasa gitti. Bırak. Gitsin. Ellemeyelim onu. Orge onun üzerinde güzel dedik. yüzde kırk elli gitti zaten Ersoy Bey. Daha bakmam ona. Y T Onay'da Ömer. Obase. Her geldiğinde Obase'yi soruyorsun. on altı yirmi vurmuş direnci Obase. Ademsin var. Gidebilir. Biraz bekle bakalım. Birleşim onaya geldi Fatih. Kortsa altmışın üzerinde yetmiş direnci var Kadir Alagöz. Zoren bunu işlem yasağı yaptılar. Sabri Bey, Bera bakmayacağım grafiklere. Yoruldum zaten. Ben böyle söyleyeyim şey yapın. Bera dolar grafiğinde kulp takıyor Sabri Bey. V B T Z'ye arkadaşlar bunu operasyon çekip duruyorlar. Başka hisse bakın. Arsan, G R S G güzel. Bu çim gitti yani. Bu çim gitti. Bera dolar bazlı kulp takıyor arkadaşlar. T L bazlı bakarsanız da destekte. M R G O güzel. Verus geç bunu. Menderes bunlar yorar sizi. Katmer güzel. Tire birleşim var. Birleşimden sonra genelde giderdi. Fade. Şimdi Fade.
Kırılım yaptı, tamam mı arkadaşlar? Kaydedin bunu bir yere. dokuz otuz üzerinde kalırsa gidecek arkadaşlar. dokuz otuz. Fade. Bizim Kürşat, bizim biliyorsun aylıkta Tobo var. Vesbe düşüş onayı. Hüner yükselişe geldi Sıtkı. Ya Sıtkıcan Trabzonlu hemşerim ya, beni rahat bırakmıyor. Twitter'da bana şuna bak buna bak, şuna bak buna bak. Şunu pumplayacaklardı, operasyon oldu. Nerede o? Şefik. Şu Rehak yani. Bunlar, Selim ha bak şu. Bu geçen hafta bakmıştık biliyorsunuz. Tavan yaptı. Haftalık kırdı arkadaşlar. Böyle hisselere niye bakmıyorsunuz? Konka güzel Erol. Onay bölgesi. Bak sizin için bakıyorum gene. Çünkü boynumu tutamıyorum. Benim boynumda bir de fıtık var. Zarar etmeyin diye şöyle bir bakacağım yine. Kariye güzel. B S O K. Bu B S O K çok güzel aslında da aylık. Bir patlatmadılar şunu. Ben de çok bekliyorum. Smart haftalığı kırdı. Arzum haftalığı kırdı İsmail Kalyon. Kalekim dirence geldi Saadettin Bey. Koza ona bakmam. Tezol iyi. Aselsan desteğe az var. iki lira var. Güzel trend üzerinde. Hisseleri ben nasıl söyleyeyim hisseleri? Tarama yapmam lazım. O hazır olanları şeydekilere söylüyorum. Katıldakilere onları da söyleyemem şimdi bunu size maalesef. Tarama yapmam lazım. E, taradım aslında, o bankalar bak dönecek işte. E Plus güzel. Haftalık kırdı ama gidemiyor ya. Somme güzel. Aydın Cem. Frota ee, K M Pur güzel. Azaltma zamanı geldi. Kütahya Şeker güzel. O güzel. Vakıf destekte. Özgeyo'yu bakayım sizin için. Aa, Johnse bak. Bak bu güzel. Johnse güzel. Takip. Esen takip. Bak D A K G M. Bunlar hep uzun vade. Takip. Gelin güzel. Filiz. Güzel. Aferin. Tebrik ediyorum. Güzel. Gelile yirmi üç sekseni geçerse devam edecek Filiz Hanım. Arçelik operasyon bitti onda artık. Bekleyin, belki yükseltirler. Halkbank tam destekte. Bunlara baktım ben. Esere de baktım. Biri bir şey sormuştu. Özgeo arkadaşlar. Bakın Özgeo gitmeyen bir hisse mesela. Buna bakalım. Bakın Özgeo kırdığı yere onaya geldi. Tamam mı arkadaşlar? Önce V yaptı. Şimdi şeyini yapıyor. Hacimsiz kulbunu takıyor. Özgeo'yu unutmayın. üç yirmi beşten üç nokta yirmi beş arkadaşlar. Özgeo.
üç yirmi beşi aşar, üç yirmi beşin üzerinde kalırsa dönecek. Anlaştık mı? Şimdi Arda Bey bakalım. Barma. Barma filama yapıyor arkadaşlar. Kaydedin. Barma güzel. Saatlikte aşağıya kırmıştı sadece şu anda. Size desteğine bakayım bunun. Şurayı beklemeniz lazım. Bakın şu şurada bir fincan kulp var ya, şöyle hem tobomsu da bir şey var. Bakın kırk üç altmışın üçün üzerinde kalırsa kırk üç altmışın yukarı devam edecek. Tamam mı? Şurası. Öbürü neydi? C R F S A. Bu pump yaptı ama yani ben bunu şimdi nasıl söyleyeyim? Pump pump var. Bunu ben söyleyemem millet. Bentaş'a bakarım. Bunun kademeler kalın. Heh, tamam Bentaş. dört otuz dördün üzerinde kalmış. Arkadaşlar bu Bentaş'a olayını söyleyeyim size. Orayı takip edin. Tamam Bentaş güzel. üç elli. dört ellinin üzerinde pozitif arkadaşlar Bentaş. dört elli. Şöyle. Bentaş. Bunu kaydedin. Bu gidebilir. Bankalara baktık. BIST otuzlara bakayım. Arkadaşlar BIST otuzlara da bakalım arada bir. Bunlardan ekmek çıkabilir. Arçelik arkadaşlar yetmiş üç elliyi aşarsa gider. Yoksa yine satış yiyecek. yetmiş üç elli böyle dursun. Ekran var mı? Güzel. Çim betonu sormuştu. Dur çim betona da bakacağım ondan sonra. Buna söz vermiştim. Ya bu çim betonla uğraşma artık. Bırak şunu ya. Vallahi ben usandım ondan. Aselsan arkadaşlar yirmi sekiz seksen üzerinde devam. Bera on yedi otuzun üzerinde devam. Burada kırdığına bakmayın. Dolar bazlı kulp takıyor şu anda. Bimaş yüzün üzerinde devam arkadaşlar. Dohol beş sıfır dört. Elastik. Bakın arkadaşlar beşin üzeri devam, altı stop unutmayın. Bu Dohol çok tehlikeli bir hisse. Bu var ya bir düşünce taban taban düşüyor bak ona göre. Dohol.
Kerevitaş, gıda güzel. Emlak konuta bakalım. Arkadaşlar bu mezar taşı mumu vardı. Size söylemiştim zaten. Bakın mezar taşı mezara doğru gidiyor işte bakın. Düşüyor. Buna bakmadım sonra o yüzden zaten. Ereğli yirmi dokuzun altı stop. Kesin stop. Ereğli demeyin arkadaşlar. Ya düşer. Bakın Froto üç yüz elliyi geçemezse düşecek arkadaşlar. Düşüş onayı da almış. Düşecek yani. Sasa'nın aynısı. Sasa burada gezdi gezdi pump yaptı. Belki bu da yapar. Garan'a baktık. Gübreye bakalım. Bakın gübre yüz on sekizin üzerinde devam. altı stop arkadaşlar. Halka baktık. Hektaş'a geldik. Bakın Hektaş ne yapıyor? bir altı yüz on sekiz Fibo'yu şu anda kırdı. Bir üst Fibo'ya geçiyor. Orası da elli üç arkadaşlar. Hemen kaydedin. elli üç. elli üç direnç yeri artık. Bakın şurası. elli üçü aşamazsa satış yiyecek. Aşarsa devam. Bankaya baktık. Koç Holding kırk yedi sekseni aşarsa devam. altı stop arkadaşlar. Koza A bakalım. Koza A'da stop yok henüz. Koza A. yirmi sekiz altmışın üzeri devam. yirmi sekiz bozmadı şu anda. yirmi sekiz altmışın üzeri devam. Kozal yüz seksen yedinin üzeri devam arkadaşlar. Kardemir'e bakalım. Kardemir arkadaşlar düşüş onayı aldı. Şöyle göstereyim size bakın. Düşüş onayı bakın on altı altmış düşüş onay yeri. Geçen hafta aldı düşüş onayını. Bakın on altı altmış çok net milimetrik temas. Bunu yazdım ben düşüş onayı diye. Migros hedefe gelmiş. Oyakçı bakın tam trend dibi burası arkadaşlar. Bunu kaydedin belki döner. Bundan biraz ekmek çıkabilir. Oyak C'den tam trend dibinde şu anda. on dördün üzerinde trend dibi arkadaşlar. Petkim'e bakalım. on dördün altı stop üstü devam. Bakın altında kaldı bir nokta altı yüz on sekiz. Pegasus trend dibinden dönmüş. Bu dirençten döndü Sahol. Bakın şurası haftalık direnç. Görüyor musunuz? Şu anda bir kulp takmaya çalışıyor. yirmi altı ellinin üzeri devam. altı stop. Sahol. Sasa'ya bakalım. Bakın Sasa dirence geldi. Direnç kaç? altmış iki. Hemen yazalım. altmış iki direnci var. Tam da orada durmuş. altmış ikiden satış yiyecek. Şişeye bakalım. yirmi yedinin üzeri devam. altı stop arkadaşlar. Yine yirmi yedide kapanmış. T A V artık düşecek arkadaşlar. Turkcell yirmi üçün altı stop. Türk Hava Yolları düşecek. Tekfen düşmeyecek. Trend dibinde dönecek. Toasa düşecek. Bakın bu dandik, bakın bu, bu, bu dandik bir hareket. Bakın bu. Bunu gördüğünüz zaman anlayın ki düşecek. T S K ve geç bunları. Türk Telekom on bir yirminin üzeri devam. altı stop. Bakın bu da düşecek. Trendi kırdı. Tüpraş düşecek. Vakıfbank gitmiş. Vestel otuz bir yirminin üzerinde zaten biz bu benim katıl listemizde vardı.
Bakın otuz bir yirminin üzerinde otuz altı direncine geldi. Katıldakiler bunu aldı. Güzel karlar elde ettiler. altı altmışta Yapı Kredi. Evet. Birleşim Mühendislik tam yükseliş onayında arkadaşlar. Birleşim Mühendislik. Göstereyim. Bakın kırdı geldi. Onun üzeri devam altı stop Birleşim Mühendislik. Kaydedin bunu. B M S C yükseliş onayına geldi. Selva da öyle. Ege Pro'da ne var ki? Ege Pro. Bakalım hadi. Tamam gidiyor işte, ne güzel, elleme. otuz dokuzun üzeri devam, elleme. A L G O, Jantsa trendi aşağıya kırdı Ümit. A L G O artık yani primlendi bunlar artık. Bakın prim, prim, primlenmişlerle uğraşıyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. Degate haftalığı kırdı Ali Osman Ceylan. İndes haftalığı kırdı. Evet. Biraz dinlenelim. Tekrar yayın açarım arkadaşlar. Reklam yapayım. Arkadaşlar YouTube katıl üyeliklerimiz devam ediyor, çalışmalarımız. YouTube katıla beklerim. Orada haftalık listelerimiz oluyor. Haftalık dirençleri, kıranları yazıyorum genelde. Oraya gelirseniz beraber çalışırız. Çalışmalarımız orada yoğun bir şekilde devam ediyor. Ee, eğitim YouTube nasıl yapıyorum? Şöyle bakın. Kanalıma tıklarsanız şöyle göstereyim. Bu genel yayınları takip yazacağım yine tabii ki arkadaşlar. Bu sizi yalnız bırakmayacağım yani. Bakın şöyle bir şey. Bu kanalıma tıklarsanız katıl bölümü var şöyle. Katıl. Katıldan üye olabilirsiniz. İki seçenek var. Birinde portföy grafikleri görürsünüz. Haftada bir yayın açarım. Diğerinde de birebir, spesiyel olanda birebir yayın açarım karşılıklı ve portföyünüze bakarım orada. Bozanları çıkartırım, yenilerini eklerim, takip ediyorum. Buradan gelebilirsiniz. Efendime söyleyeyim. Bir de e, şey yayınları devam ediyor. Eğitim de arkadaşlar, eğitimi de e, Ekim ayı eğitim linkini paylaşacağım. Oradan da kayıtlarınızı yapabilirsiniz. Yine yayın açarım bu sorduklarınızı.
Size anlatırım. Ben zaten arkadaşlar burada size yayın açıyorum. Ee, dikkat ederseniz eğitim gibi anlatıyorum. Yani bilgimi saklamam sizden. Öğrenin yeter ki. Yeter ki öğrenin. Çok zor değil. Atla deve değil arkadaşlar. Kimsenin artist ve havalı cümlelerine, çetrefilli cümlelerine aldanmayın. Hepsi böyle değişik cümleler kurarak ne kadar çok bildiklerini göstermek istiyorlar. Ama zor bir şey yok arkadaşlar. Gelin bu işi öğrenin. Eğitim vereceğim ben. Ekim ayı eğitim linkini paylaşacağım. Orada da gösteririm. Eğitime katılın muhakkak. Katıldıktan sonra da bu katıl üyeliğine gelin. Pekiştirmeleri, takipleri hep beraber yapalım. Bunlar çok büyük paralar değil arkadaşlar. Zaten para için de değil bu iş. Anlayacaksınız zaten. Bu para için yapılacak bir iş değil. Beraber olalım maksat. Gülelim, eğlenelim. Hep beraber takılalım. Katıl da takılalım. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi geceler diliyorum. Başınız sıkışırsa beni nasıl bulacağınızı biliyorsunuz. Canınızı sıkmayın para kaybettiyseniz. Sağlığınızı koruyun, parayı geri kazanırız. Anlaştık mı? Görüşürüz. İyi geceler.